Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda başlıktan anladığınız üzere Brawl Stars karakterleri çizeceğiz. Şimdi bu nasıl olacak zaten görmüşsünüzdür kanallarda. Bu bildiğimiz karakterleri çizmeye çalışacağız, tamam mı? Siz de yorumlarda puanlarınızı vereceksiniz. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve ne içerik üreteceğimizi de söylerseniz seviniriz arkadaşlar yorumlarda. Hadi geçelim videoya. Ben Spike'la başlayacağım ve bu yorumlarınızı belirteceksiniz, tamam mı? Puanlarınızı yorumlarda belirteceksiniz. Bakalım nasıl çizeceğiz. Ben burayı muhtemelen hızlandırabilir miyim, hızlandıramaz mıyım emin değilim. Şöyle başlıyorum. Silgi de yanımda kalsın şöyle. Biraz zor olacak bu Spike ya. Aslında güzel çiziyorum da bilmem. Bakış açısına göre değişir herkesin. Aa ver. Çok kötü. Bu ne? Vallahi çizemiyorum. Vallahi çizemiyorum. Çok zor. Şöyle. Aslında şu an iyi gidiyorum. Aynen. İyi gidiyorum. Şöyleydi. Bu Sakura falan değil arkadaşlar. Sade. Sade bir duruşu. Bunu bulamazsınız ama Brawl Stars'ta duruşunu. Kaç izlenecek acaba? Merakım o. Biraz fazla editlerim diye düşünüyorum bu sefer yine. Gerçekten kötü oldu. Yemin ederim bak. Şu an iyi gidiyor mu bilemedim.
Arkadaşlar bu arada arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. O da yeni açtı. 25 abone falan. Yeni açtı kanalını. 2 videosu var daha. Yüz kaç izleniyor? İyi izleniyor çocuk. Aşağıda linki var. Gidip kanalına abone olabilirsiniz. Tamam mı? Gidin abone olun. Yükseltin ondan. PUBG videosu çekiyor bu arada arkadaşlar. Unuttum söylemeyi. PUBG sevenler gitsin abone olsunlar. İsterseniz gidin yorumlarına da bakın. Aşağıda linki var. Ya bu Spike böyle mi zor ya? Oldu arkadaşlar, kusura bakmayın ama rengi bile gözükmüyor. Şöyle. Gördünüz mü? Oldu oldu. Ama biraz gibi oldu da arkadaşlar, kusura bakmayın. Sansürlerim. İyi oldu ya. Hem iyi oldu hem bok gibi oldu. Arkadaşlar ben yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Vallahi. Arkadaşlar yeter, ben yoruldum. Bir tane karakter çizdik. Şöyle bir Spike'ımızı çizdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Spike'ımızı çizdik. Şimdi hemen anlatayım bu çekilişi kim kazandığını. Birlikte görelim. Hemen geçeyim şeye, bilgisayara. Arkadaşlar bu videomuzu izlemediyseniz hala gidip izleyebilirsiniz. Şu yandaki kartlardan. 33 yorum geldi. İsmet Mutlu, Rahim Rosma. Ben isimlerini sayayım gerçi. Emir, Aylin, Merve Nur, öyle gidiyor işte.
Şimdi çekilişimizi yapacağız. Çekilişimizi yapacağız. Şuraya tek tıkla çekilişi yap. Yedek de seçtim arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Emir, Aylin, Merve Nur Ercan, Yusuf Yıldırım, Yusuf Abbas, Laçin Rana ve Winner amca. Şöyle bir de tamam. Şu tek tıkla yapacağım. 5 4 3 2 1 0. Laçin çıktı arkadaşlar. Laçin çıktı. Eğer Laçin'e ulaşamazsak yedekte Yusuf Abbas'a ulaşacağız. Şu an Laçin, vay be, Laçin kazandı. Bu arada <clears throat> hesabı da gösteririm ben size. Şimdi değil. Önümüzdeki videoyu. Laçin'i tebrik ediyoruz arkadaşlar, Laçin'i. Eğer ulaşamazsak Yusuf Abbas'a ulaşacağız. Hesap Laçin'indir arkadaşlar. İçindeki karakterleri de gösteririz. Tamam mı? İçinde kromatik, efsanevi ve destansı bulunmaktadır. Herkese bol şans dilemiştim. Yani artık iyi olan kazansın dedik. Ne bileyim. Arkadaşlar gerçekten çok sinir oldum. Bu videom hiç izlenmedi. Bu çekiliş videosu. Bakın. Gördünüz mü? 2 saat ne ya? 2 saat izlenmiş. 2 kere 7 mega kutudan yaz diye bakalım. 16 saat. Arkadaşlar eğer 300 abone olursak bir daha bu seferkine Brawl Pass olabilir. Emin değilim. Duruma bağlı. Brawl Pass hediye edebiliriz veyahut da iyi bir karakterli yine hesap hediye edebiliriz. Toplam 3312 görüntülenme gördüğünüz üzere. Burayı da okuyun isterseniz. Okursunuz gelip. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Gördüğünüz üzere kazandılar için tebrikler. Bu videom bu kadardı. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan videoları da tıklamayı unutmayınız. Haydi görüşürüz. Bay bay.
Skype here.